Yeni bir videomuzdan herkese selamlar. Bugün yine sizlerle güzel bir tatlı yapacağız. Ne yapacağız? Şekerpare. Şimdi şekerpare tarifimiz için ben malzemelerimi aldım. Hemen hızlı bir şekilde yapmaya başlayacağım. Burada lamba biraz etrafı avizenin kapalı olduğu için birazcık karanlık çıkıyor olabilir. Gece çekim yapıyorum. Yarın izin günüm, köye gideceğiz. Köye giderken de şekerpare yapıp götüreyim dedim. Öyle düşündüm. O zaman malzemelerimiz nelermiş hemen hızlı bir şekilde malzeme listemi sayıyorum. Sonrasında da hemen yapımına geçelim. Şöyle kameramızı birazcık yaklaştıralım. Öncelikle bir çay bardağı pudra şekeri, bir su bardağı irmik, onun dışında bir su bardağı sıvı yağ, 3 adet yumurtanın bir tanesinin sarısını buraya ayırdım. Diğerleri burada bu şekilde. Bir adet kabartma tozu, bir paket vanilya çıkartacaktım, onu unutmuşum. Hemen onu da çıkartıyorum. 3 su bardağı da unumuz var. Bu şekilde malzeme listem hazır. O zaman hemen yapımına geçelim. Evet, şimdi şöyle malzemelerimi hazırlamak için bir tane kap aldım. Bir de bir paket şekerli vanilini aldım. Yani şimdi malzeme listem tam olmuş oldu. Eşimin ablasına, anneme, kayınvalideme de böyle bir tatlı hazırlayıp götürmek istiyorum. Şöyle limon, bir kaşık da taze limon sıktım. Evet. Şekerimiz ve suyu tencereme aldım. Bir yemek kaşığı da limon sıktım. Ve kaynaması için bekliyorum. Şerbetimiz kaynarken biz de bu arada hemen tatlımızın yapımına geçelim. Tatlımız için bir de konuşabilirsem ne oldu? Cips mi istiyorsun? Biz bugün yine alışverişe gittik. Yani genelde sık sık gidiyoruz artık. Sözde şey gelmiş BİM'e, yastık kılıfları gelmiş, leoparlı, görmüşsünüzdür, görenleriniz vardır. Onu almak için iş çıkışı uğradım ama tabii ki de sabahtan gitmek gerekiyor herhalde. Ben gidene kadar kalmamış. Sonra tabii gitmişken hani bir şeyler almak istedim. O arada aldık yani bayağı bir şeyler de. Bir de şöyle mevasel cipsi görünce bırakmıyor. O da benim babasıyla birlikte beni almaya gelmiş. Onun da en büyük mega paket diyor artık, hani büyüğün de büyüğü. Onu istedi ama biz yedik. Şimdi babana bıraktım. Babası da dışarı çıktı. Arkadaşlarıyla buluşacakmış.
Meva Asel tabii 3. tabak mı bilmiyorum artık. Aslında cips sana çok zararlı. Evet, güzelce malzemelerimizi karıştırdık. Hemen ardından bir paket kabartma tozumuzu, bir paket şekerli vanilyamızı şöyle ve unumuzu hemen katıyoruz. Unun hepsini katsam mı katmasam mı? Ne oldu kız? Yedin mi?
Anne.
Efendim?
Bu tabağı niye koyuyorsun?
Teşekkür ederim. Hadi bakalım çizgi film izle. Birazdan ben sana hamur kızartacağım. Tamam mı? Gene kızart. Yarın köye aslında ben gitmek istemiyordum ama çünkü geçen hafta gittik. Şimdi soba falan olsa evde hani yakarız otururuz ama soba falan yok. Elektrik olmadığı için hani karanlık, soba yok, buz gibi. O yüzden gitmek istemedim. Aslında soba falan olsa, karanlık hani olmasa gideriz. Şimdi hemen şekerparemizin şekillerini verelim. Şöyle minik minik yapayım da çok olsun. Şöyle şekiller verdim. Hadi bakalım devam. Şimdi burada sıkılmayın diye videomuzu bir hızlandıralım. Evet, tatlıyı fırına gönderdik. Şimdi sıra geldi bulaşıkları toparlamaya. Makinam şimdi durdu, yani biraz önce durdu. Makinam şu anda soğutuyor yani, kuruluyor herhalde. Makinem dolu olduğu için ben de şu an bu birkaç tabak işte buradan çıkan bulaşıkları elde yıkayacağım. O zaman sizlerle birlikte tatlımız pişerken biz de bu arada hemen bulaşıkları toparlayalım. Buraları güzelce bir temizleyelim.
Evet, bulaşıklarımı görüyorsunuz. Şöyle öncelikle bir sudan geçirelim. Bakın gördüğünüz gibi ben hemen çok çabuk tabak, bardak, çanak, hiçbir şey kalmadı evde diyebilirim. Daha bu akşam bir tane kalpli tabaklarım vardı. Kalpli tabaklarımın bir tanesini kırdım. Feridun da diyor ki evde kıra kıra bir şey bırakmadım diyor. Çok kırıyorum ya. Neden acaba? Hızlı mı hareket ediyorum? Dikkat etmiyorum herhalde. Bir de çabuk olsun istiyorum o yüzden herhalde. Aman canım sağ olsun, boş ver. İnsanların düğününden 10 senelik insanlar da düğününden gelen bardaklar kırılmamış. Düşünebiliyor musunuz? 10 yıllık evliymiş, düğünündeki bardakları kıramamış kadın daha. Nasıl kıramıyor acaba? <laughs> Bana getirsin ben kırıverim. Onlar da hani böyle eski zaman kahveci bardakları var ya. O bardaklardanmış. Diyor ki kadın artık diyor kırılsa da diyor yenisini alsam diyor. Kırılmadı gitti diyor. Yani nasıl kırılmıyor bilmiyorum. Bende kırılıyordu, millette kırılmıyormuş. Hemen bunları buraya niye koydum acaba? Şimdi sıcak suyu açalım. Şöyle birazcık cif, birazcık bulaşık deterjanı. Bu cif de illaki girecek yani. Böyle şeyin bulaşık suyunun içine girmediği zaman sanki böyle güzel olmamış gibi geliyor bana. Sanki güzel yıkanmıyormuş gibi geliyor. Ama o çamaşır suyunu cifi kullandığım zaman sanki daha temiz olmuş gibi. Böyle bir de mis gibi kokuyor ya. Şöyle.
Anne.
Kızım.
Bunun aynısını buldum.
Aferin sana.
Ama kuyuşla bir şey bulduk da.
Bravo. Tebrik ediyorum.
Kapıyı soracağım anne.
Ne?
Kapıyı soracağım.
Söyle.
Saat kaç?
Hiç bakmadım Mevoş saate. Bu arada çamaşır sulu ellerimle tuniğime, yani tuniğime dokunursam tuniğin çamaşır suyu olacak, o yüzden. O da kolları iniyor. Yıkarken zorlanıyorum yani.
Bir dakika. Öncelikle şu tuniğin kollarını kıvırmam lazım. Mini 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 minnacık sevdacık. Öyle bir şarkı var. Mutfaktan gelen mis kokular. Şu anda kokular gelmeye başladı fırından. Enfes kokular gelmeye başladı. Haydi bakalım. Sonuç nasıl olacak? Sizlerle birlikte görelim. Şimdi hemen durulamaya geçiyorum. Öncelikle bezimi alıyorum. Şöyle şuralara da birazcık sıkayım da. Şöyle her yere. Hatta şurasını silecektim ben bu akşam. Şöyle her yere sıktım. Şöyle silelim. Şu bezi de farmasiden almıştım. Belki bir yıl oldu. Yıka yıka kullan yani, hiçbir şey olmuyor. Şöyle. Farmasi mutfak bezi. Yıka yıka kullan. Hiçbir şey olmuyor yani. Çok da güzel su çekiyor. Şöyle kameranın altını da silelim. Şöyle bezimi kenara alıyorum. Ve bardaklarımı durulayıp kapatıyorum. Ama bunun için bir tane tepsi alacağım şuradan. Şöyle bir çay tepsim vardı. Çay tepsimin içerisine bardaklarımı, tabaklarımı kapatacağım.
Bak, bak elimden gidiyordu. Yani böyle yıkarken elimden kayıyor, düşüyor. Gerçekten yani bütün bardak takımlarımı bozdum hep. Yavaş yıkamam gerekiyor herhalde. Ben de hızlı hızlı yıkayıveriyorum. Çok da dikkat etmiyorum açıkçası. O yüzden. Şöyle yıkayayım da yıkatacağım tekrar. Bu arada tatlım yanabilir. Şu an bayağı bir kokular gelmeye başladı. Ben de bakamıyorum. Elimdeki iş bitmeden de hiç bakamam yani. Şöyle. Hemen bakmam lazım. Acil bir şekilde bakmam lazım. Hemen bakıyorum. Fırınımızdan gelen güzel kokular ama daha pişmemiş. Ben temizliğe devam. Böyle ben her akşam mesela böyle buraları siliyorum, toparlıyorum ya. O arada video açıyorum böyle mesela nasıl ben video çekiyorsam böyle başka çeken arkadaşlar da var ya, ev hanımları. Onların videolarını açıyorum yani sevdiklerimi tabii. Sevdiklerimi, beğendiklerimi açıyorum. Onları izlerken bu arada mutfağımı da toparlıyorum.
Anne hoş gibi kokuyor.
Çok güzel kokuyor değil mi?
Hı?
Evet.
Kurabiye gibi.
Mutfaktan gelen mis kokular.
Anne bak sana kahve yap.
Annem. Bakayım. Teşekkür ederim.
Uy düştü.
Abo. Kahveyi döktük ya kız.
Döktük kahveyi. Yavaş götürsene.
Yavaş götürecektim ama o ara elimden kaydı. Oh mis mis. Enfes. Ocağımı da sileyim. Şunları bir yıkayayım elde.
Kapıyı
Minnacık sevdacık.
Kapıyı kırdım kırdım.
Minnacık sevdacık. Fırınım eski arkadaşlar. Fırınıma yani eski olduğuna bakmayın. Gerçekten 15 yıllık fırın. Eski ama şey yaptıracağım ben buraya, ankastre. Yani o da bir bende yok apartmanda. Herkes evi alınca yaptırdı. Biz hem ev alıp hem de ankastre taktıramadık yani. Eski fırınımla ben devam ettim. Hani şu an taktırmam lazım ama yine başka şeyler çıktığı için yine kaldı. Olsun bakalım. Sıra gelir bakalım zamanla yani. Her şey zamanla.
Anne ben oyun hamuru oynayacağım.
Mevacığım şu anda elimde işim var. Oyun hamuru da oynarsın ama şu anda yani işim var.
Anne oyun hamuru oynayacağım.
Daha sonra.
Hayır. Ben oyun hamuru oynayacağım.
Minnacık sevdacık. Mini mini minnacık sevdacık. Bu şarkı nereden takıldı acaba?
Anne bu halı çok kirlenmiş. Benim minnacık.
Sürekli bir şey döktüğünüz için olabilir mi acaba?
Anne ben oyun hamuru oynayacağım. Benim minnacık. Oynamaya hazır mısın?
Bakayım tatlılara. Oo, tatlılar pişmiş, hemen kapatıyorum. Yanıyormuştu neredeyse. Güzel kızarmış yani. Benim fırın çok çabuk pişiriyor arkadaşlar. Aslında fırınım çok iyi ama eski. Aslında fırınımda sıkıntı yok ama işte. Öyle yani. Minnacık sevdacık.
Ben oyun
Hay senin oyun hamuruna ya. Derdimiz şimdi oyun hamuru mu?
Ben oyun hamuru oynayacağım.
Şimdi sizi şöyle alacağım. Yıkayalım sizlerle birlikte. Aslında bunu makineye atabilirdim ama atıyorum bazen. Bu akşam aklıma gelmedi. Şöyle bulaşık süngerini hemen alıyorum. Havva abla yine videomu beğeniyorsun. Bildirim geldi. Teşekkür ederim. Havva abla daha önce bahsetmiştim ya Uzun Alan köyünden diye. Yani bize yakın bir köy ama İstanbul'da oturuyormuş 30 yıldır. Onu da geçen gün biraz mesajlaştık, anlattı bana. İstanbul'da oturduğunu bilmiyordum yani. Şöyle. Bunu da şöyle suyu süzülsün. Bakalım. Yıkadık. Şöyle. Şöyle kapattık. Burada da bunları da böyle yıkadım. Dün akşam da süpürge falan yaptım. Her yeri sildim, süpürdüm, oturdum. O zaman iyi oluyor. Rahat rahat oturuyorum. Ama temizlik yapılmayınca insan yani ister istemez huzursuz oluyor yani. Evet. Şimdi tatlımı çıkarayım o zaman. Hemen tatlımızı çıkartalım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle karanlık çıktığı için de kusura bakmayın. Şöyle bir netleştireyim. Tatlımız bu şekilde, şekerparelerimiz hazır. Sıcak sıcak koydum hemen. Şöyle şekerparelerimiz hazır. Hemen şerbetini getiriyorum. Balkonda da iyi oluyor hemen. Hemen soğuyor yani şerbet. Evet, kepçeler makinede. Birkaç tanesini de köye götürdüm ya, köydeki eve. O yüzden birkaç tane daha kepçe almam lazım buraya. Köye de götürünce burada kalmadı. Dur bakalım. Küçük bir kepçem vardı ama nerede acaba?
Ah, bir de aradığımı bulabilsem. Neyse, onu bulamadım. Büyük kepçeyle devam. Küçük kepçemi bulamadım. Büyük kepçeyle tatlılarımın şerbetini dökmeye başlıyorum. Tatlımızı şöyle alıyorum. Şerbetini güzelce veriyorum şöyle üzerine. Oh oh oh, enfes olacağından eminim. Çünkü çok güzel kabarmış. Çok güzel pişmiş. Sıcak tatlıya soğuk şerbet döktüm bu arada. Tatlımızı, kalan şerbetimi de tamamen boşaltıyorum üzerine. Tatlımızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Kamerada çok kızarmamış gibi duruyor kamerada ama aslında o kadar güzel kızarmış ki, güzel yoğun kızarmış ki. Şöyle.
Oyun oynasam ya.
Tamam dedim ya Meva Asel.
Ben de oyun oynayacağım, vermiyor.
Bekle.
He.
Şöyle. Bayağı da bir tatlı çıkıyor bu tariften. Sizler de sevdikleriniz için deneyebilirsiniz. O zaman şimdi veda zamanı. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Neler yaparsam günlük size de çekim yapmaya çalışıyorum. Hem iş hayatım hem bir yandan da YouTube işimize devam ediyoruz.
Anne, çikolata yok mu?
Ne çikolatası?
Bunun içinde çikolata yok mu?
Onda yok, ona babaannene revani koydum ona.
He?
Çikolata kutusu ama revani koydum içine. Evet. Şöyle tatlımız şerbetini çekmeye devam etsin.
Anne ben.
O zaman ne diyelim? Yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye.